Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yedi Mart Pazartesi Mahoning Valley Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan sonra e, bu Amerika videolarım sadece üyelere özel olacak ama üyeler özel derken altı aydır herhalde, büyük ihtimalle altı ay olmuştur. E, sürekli tekrarladığım en az yirmi beş T L ve yukarısı olan üyeler seyredebilecek. Yani on ve on beş T L üyelik yapanlar maalesef izleyemeyecekler. Ben bunu defalarca e, tekrar tekrar söyledim. Bundan sonra yirmi beş T L ve yukarısı olanlar izleyebilecekler. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Hemen yarış programına geçelim arkadaşlar. Birinci koşu yirmi bir on ikide başlıyor. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında bir ve sekizin ekür olduğu bu koşunun hemen oranlarıyla başlayalım. Tabii ki şu anda çıkan safkanlar belli değil. Çıkan safkanlar olursa da artık onu herhalde yakın bir, bir herhalde bir saat içerisinde belli olur diye düşünüyorum. Burada iki nolu safkan dört bölü beş sıfır nokta sekiz gibi orana sahip. yedi nolu safkan üç buçuk lira, sekiz nolu safkan dört buçuk lira, dört nolu safkan beş buçuk lira, bir nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on dört lira, altı ve üçte yirmi iki liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Bu birinci koşuda ben yedi nolu Little Alex, bu Musketer temsilcisini Luis Alberto Batista ile biraz daha şanslı gördüm. Ben de o şekilde çıktı. Benim de ilk tercihim bu safkandan yana olacak. Ama tabii ki rakip olarak da rakip olarak da şu an yurt dışında sürülerek çıkan iki nolu Monalita, bu Spexter temsilcisi Sonny Leon'la kazanmış olduğu güzel yarışlarıyla bence şanslı gözüken isim olacak. Yani ben yedi iki biraz daha gruptan ayırdım. Sizler de en azından yedili plase üçlü ganyan ayağında ona göre değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlayacak. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışında sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşu biraz zorlu koşular. Bugün gerçekten korokor yarışlar var. Bunu öncelikli olarak belirteyim. İlk üç ayak bana göre çok zor ama tabii ki ondan sonraki ayaklar kolay mı? Değil tabii ki. Ama her şeye rağmen en azından biraz daha ön planda tuttuğum isimler var. Bunu da belirteyim. Hemen oranlara bakalım. İkinci koşu altılı ganyanın birinci ayağı için. Bakalım oranlar nasıl? beş nolu safkan iki buçuk lira, bir nolu safkan iki buçuk lira, dört nolu safkan dört buçuk lira, yedi nolu safkan dört buçuk lira, iki nolu safkan yedi lira, üç nolu safkan yedi lira, sekiz nolu safkan on bir lira, altı nolu safkan da yirmi iki liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Altılı ganyanın ilk ayağı için ben burada yedi nolu King Richie, bir Duke of Mischief temsilcisi Jeffrey Sanchez'e start alacak olan safkan koşmuş olduğu gruplara göre bana göre biraz daha ön planda gözüküyor. Daha sonra dört nolu Born the Big King, bir Heath Cooper temsilcisi Luis Antonio Gonzalez'e start alacak olan safkan da en azından bu yıl kazanarak başlangıç yaptı ve formu da fena değil. iki nolu O'Hara, bir Ecliptical Spirale'in e, orijinli bu safkan da bir Edgar Paucar'la start alıyor ve üç, son üç yarışın iki tane birinciliği çıkarmış bir isim de yine iyi gruplarda start almış bir isim. Bir nolu Semi Charmed Day, bir It's My Lucky Day temsilcisi Sonny Leon'la start alacak olan safkanda yine oldukça etkili ve güzel bir performansı var. Ve beş nolu Come See About It, bir Grider temsilcisi Guillermo Rodriguez'e start alacak olan safkanda yine son yarışı kazanan ve Türkiye'de şu anda A G F kodunda olan bir isim. yedi dört iki bir beş biraz daha ön planda ama tabii ki e, eğer bu ayak biraz sıkıntılı olduğu için hani kapatmaya kadar da gidebilir. Ama öncelikli tercihim bunlar. Günün üçüncü koşusu altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldik. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz metrelik kum yarışına altı safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlara bakalım. Evet, dört nolu safkan bir yetmiş beş, iki nolu safkan iki buçuk lira, beş nolu safkan üç otuz, üç nolu safkan beş lira, altı nolu safkan yedi lira ve bir nolu safkan da on iki liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik arkadaşlar. Ben burada iki nolu K O No To Honor and Serve temsilcisi Edgar Paucar ile start alacak olan safkan biraz daha bende performans olarak ön planda çıkıyor. Daha sonra altı nolu Wizard Willie, bir Grider e, temsilcisi Yarmero Carrera start alacak olan bu safkanda yine e, son iki yarışta dokuz altı yapmış ama en azından koşmuş olduğu yarışlar bence iyi. dört nolu Venetian Dream, bir Verrazano temsilcisi Son Leon'la start alacak olan safkanda son dört yarışın üst üste üçüncülüklerle e, sıralanmış bir ismi ve şu anda bayağı yüksek bir A G F oranına sahip Türkiye'de. Ve beş nolu Roskilde, bir Majestic Perfection temsilcisi Luciano Hernandez'e start alacak olan bu safkanda yine önlerde şanslı gördüğüm bir diğer isim olacak. iki altı dört beş benim bu koşu için sıralamam ama geriye kalan iki safkan kalıyor. Tabii ki e, bu iki yani denk safkanlar olduğu için yani bu ayak kapatmaya kadar da gider. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın üçüncü ay şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışına. on safkanın yer almış olduğu bu güzel koşuda ben hemen oranlara bakayım arkadaşlar. Güzel diyoruz çünkü bayağı çekişmeler var. Evet, burada beş ton safkan bir yetmiş beş, sekiz on safkan üç lira, üç ton safkan beş lira, yedi ton safkan beş buçuk lira, bir ton safkan beş lira veren var. dört ton safkan on lira, on nolu safkan on bir lira, dokuz ve altı nolu safkanlar da yirmi lirayla yirmi iki lira arasında orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Altılı Ganyan'ın üçüncü ay için benim sıralama. Önce iki nolu Scarlet of Justice. Bir Uncle Mo temsilcisi Jeffrey Sanchez'e start alacak olan safkan koşmuş olduğu gruplar bence çok iyi bir gruplardan geliyor.
Daha sonra beş nolu Hipster bir Awesome Agent temsilcisi Jose Braco'la start alan safkanda çok etkili ve güzel bir performans sergiliyor. bir nolu Starwalk ve iki yüz and Serva temsilcisi Luis Raul Rivera gibi yine iyi bir jockey ile start alıyor ve performans olarak iyilerden. yedi nolu So Dilatin, bir Dilatin temsilcisi Joy Martinez'e start alacak olan safkanda yine performans olarak iyi. Bir de dört nolu Shanghai Prince, bir Western Pride temsilcisi Giuliano Rodriguez'e start alacak olan safkanda yine güzel performansıyla şans verdiğim diğer isim olacak. iki beş bir yedi dört benim bu koşu için önereceğim isimler. Günün beşinci koşusu altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geldik. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışına yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım. Evet, oranlarımız açılıyor. beş nolu safkan bir elli beş orana sahip. yedi nolu safkan bir yetmiş beş, altı nolu safkan üç lira, dört nolu safkan on iki lira, iki nolu safkan on altı lira, üç nolu safkan da on altı liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik arkadaşlar. Ee, burada ben yedi nolu Golden Money, Golden Sand temsilcisi Angel Diaz'a start alacak olan bir isim. Son bin iki yüz metrelik yarışını kafa burun kazandı ama en azından e, sağlam gidiyor bu safkan. Bugün Angel Diaz'a start alacak olan safkan bana göre kazanmaya da çok yakın. E, zaten Türkiye'de de bayağı yüksek bir A G F oranına sahip. Bir aksilik olmadı da kazanması gerekiyor ama bugün mesafe biraz dört yüz metre uzaması işte biraz e, soru işareti çıkarıyor ama her şeye rağmen benim bugün küçük ve risk sevenler için alternatif bir banko adayım olacak yedi nolu Golden Money. Rakip arayanlara e, öncelikli olarak tabii ki beş nolu Direct Deceit, bir Twin Spirit temsilcisi Fernando Salazar Becara'yla, bir de son yarışında e, yedi Golden Money ile aynı yarışı koşan ve üçüncülük elde eden altı nolu Over Ice ve Over Ice temsilcisi Sonny Leon'a da bugün rövanşı almak peşinde olacak olan bir diğer isim. Yani yedi önce beş altı daha sonra rakip olarak önereceğim isimler olacak. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın beşinci ayına geldik. <clears throat> Şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım. <clears throat> Evet, oranlar şu şekilde: yedi nolu safkan bir elli, beş nolu safkan bir yetmiş beş, bir nolu safkan üç buçuk lira, üç nolu safkan dokuz lira, sekiz nolu safkan on iki lira ve dört nolu safkan da on iki liralık orana sahip.
Bakalım kaç at var burada? iki, iki at kalmış. Bekleyelim iki atı. Evet, altı nolu safkan'da yirmi iki liralık orana sahip. Burada iki nolu safkan yarıştan çıkmış. Şu andaki gördüğümüz o. Yani iki nolu Kist. Bu Oraneza temsilcisi yarıştan çıkmış arkadaşlar. iki nolu safkan koşmaz. Ee, arkadaşlar benim buradaki yorumlarımda ben bir nolu Van Glormoskal, bu Maca Una temsilcisi Jose Braco'da bana göre kazanmaya en yakın isim. Ben de bayağı birkaç adım da olsa ön planda çıkıyor. Yani bir aksilik olmadıkça kazanmasını bekliyorum ben bu safkanın. Biraz geri planda üçüncü sırada ama olsun, ben her şeye rağmen e, ganyan koşmaz at koşar ilkesini savunanlardanım. O yüzden bir küçük ve risk sevenler için e, benim banko adayım ama illa da rakip arıyorum derseniz de o zaman önce beş nolu Windlu Wo, bir Justin Phillip temsilcisi Agustin Braco ile üç nolu Jetin Pegasus, bir Fushi Pegasus temsilcisi Sonny Leon'la, yedi nolu Blarney Gör, bir Excavator temsilcisi Guillermo Rodriguez ile bir de dört nolu She's Crafty, bir Flato temsilcisi Joan Velez'le rakip olarak önereceğim isim. Ama ben bir nolu safkanın büyük ihtimalle kazanmasını bekliyorum. Koşmuş olduğu yarıştaki performanslarına göre e, söyleyecek olursak. Ama dediğim gibi rakip arayanlara da beş üç yedi dört olarak önerebilirim. Günün son koşusuna geldik. Maiden üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz metre kum yarışında burada bir ve sekizin ekürü olduğu, sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Evet, burada da yedi nolu safkan beş bölü altı, on bölü on bir, sıfır nokta sekiz, sıfır nokta sekiz buçuk gibi orana sahip. beş nolu safkan iki buçuk lira, sekiz nolu safkan altı lira, altı nolu safkan on bir lira, dört nolu safkan on iki lira, üç nolu safkan on dört liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik arkadaşlar. Ben burada yedi nolu Dex Courier, bir Atreides temsilcisi e, Luis Raul Rivera ve start alacak olan bu üç yaşındaki safkan en azından bu gruptan bayağı ön planda çıkıyor. Bence de kazanması en normal sonuç olur. Benim de bugünkü banko limanım olacak yedi nolu Dex Courier Luis Raul Rivera ile benim bankom. Ee, arkadaşlar şablonumuzu da gösterelim hemen. Şablonumuz şu şekilde. Ee, birinci koşu yedi iki altılı ganyan birinci ayağı yedi dört iki bir beş. İkinci ayak iki altı dört beş. Üçüncü ayak iki beş bir yedi dört. Dördüncü ayak yedi önce beş altı daha sonra. Beşinci ayakta bir önce beş üç yedi dört daha sonra. Son ayakta da yedi nolu safkan tek arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.